Evet, traliçeleri bekliyoruz. Mine Hanım sonunda traliçeyi buldu. İlk gün tiramisu ile karıştırmıştı.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, inşallah tatlılar tam istediğimiz gibi olmuştur. Traliçe yapan var mı aranızda hiç?
Yok. Ben yemediğim için yapmıyorum.
Ben yapıyorum. Çok da seviyorum.
Kekini falan hepsini komple.
Her şeyini.
Evet, herkes bir tadına baksın, buyurun. Yorumlarınızı tek tek alacağım. Ne oldu Gülçin Hanım? Niye o yüzünü bürüp büzüştürdün, acı çekiyormuş gibi?
Ben bir şakanın içinde olduğumu düşünüyorum. <laughs>
Neden?
Ben buz yiyorum ya, buz.
Evet, ben de.
Buz mu?
Evet.
Yani bende öyle bir şey yok ama
Traliçe deyince ben şu çatalı veya bıçağı böyle bastırınca şuradan oluk oluk süt akması lazım.
yani benimkinde ben öyle bir sorun yaşamadım ama cheesecake mi?
Cheesecake gibi olmuş bu. Onun gibi yani altı inanın çok sert ve kıyır kıyır ağzında bir buz tadı. Buzu çeviriyorum.
Yani soğuk.
Şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Hayır hayır, şaka yapmıyorum. Yani o zaten soğuk yenen bir tatlı.
Hayır, onu biliyorum ben soğuk yendiğini ama buz yenmiyor yani.
Traliçe. Evet, soğuk olması gerekiyor.
Buzlu yenmiyor en azından.
Ama buzlu değil. Benimki de buzlu değil. Siz öyle bir şey yaşadınız mı bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sadece bana mı geldi kıyır kıyır buz?
Bana da denk geldi.
Evet, bayağı soğuk buz sanki.
Soğuk mu?
Soğukluğunu geçtim.
Buz
Hayır
Soğuk mu buz mu
mu?
Kadir Bey, buz
yani?
Buzluğa mı attınız sosunu?
geliyor.
Yok, sosunu buzluğa atmadım.
Bayağı soğuk ama.
Bence komple attınız, değil mi?
Yok yok. Yani buzlukta sadece şokladım ama çok fazla bekletmedim şeyde,
Ve sütü nerede bunun?
Şoklanmış
Bak Gülçin
buzlukta.
çünkü.
Bir şey söyleyeceğim.
Hanım'a da cevap vereyim.
Bu sütlü mü? Emin miyiz?
Evet, sütlü.
Süt var bunun içinde.
Evet.
Ama süt yok.
Bıçakla keserken belli oluyor zaten, bakın.
Yani herhangi bir süt akmıyor ki süt burada.
Ne belli oluyor?
Sert bir şekilde kesiyor.
Yani onu
Yumuşak traliçe keki gibi değil.
Evet yani böyle yumuşacık olacak.
Dur, geleceğim şimdi Rabia, sana da sıra gelecek.
tamam.
Bastığımda süt buradan akacak. Tabağımın sütlenmesi lazım.
Yani gerçek bir traliçe görüntüsü yok mu bu tatlıda?
Görüntüsü zaten şov, Uğur Bey'in işi şov. Şov olarak tamam süslemiş bir şeyler olmuş ama
Bu adam sadece şovdan mı ibaret?
sadece şov yapıyor başından
Yemek... Ama Uğur Bey dedi ki
Yani
beri.
ben mutfak için yaratılmışım dedi.
Yanlış düşünüyor, şov için yaratılmış.
lezzetli gelmedi mi size yani? Sadece buza mı takıldınız?
Ya şaka mı yapıyorsunuz bunu?
Ben şaka yapmıyorum.
Yani bu bir kere gerçek traliçe değil.
Bence siz sadece buza takılmışsınız.
Hayır.
Bence gerçek bir traliçe. Çünkü ben bunda 3 süt kullandım.
Değil. Ya gerçekten Uğur Bey şaka mı yapıyorsunuz?
Şaka yapmıyorum. Bir tek onu, o kelimeyi kullanıyorsunuz.
Ya lütfen eğer kamera çekebiliyorsa ben şöyle göstermek istiyorum.
Şaka mı yapıyorsunuz? Şaka yapmıyorum yani.
Süt bunun neresinde?
Gösterebilirsiniz.
Süt bunun neresinde?
Bakın dediğim gibi ben onu şokladım. Soğuk servis etmem gerekiyor. Çünkü keki de sütü de sıcak bir şey yapıyorsunuz, birleştiriyorsunuz ve onun bir soğuma derecesi var. O soğuma derecesini de tutturmak için şokladım. O şoklama esnasında evet bir derece belki kıvam olarak sertleşmiş olabilir.
Bir derece değil.
Ama soğukluk kıvamı, şeker oranı, üzerindeki frambuaz oranı, Altındaki yine aynı
Diyorum ki buz yiyorum.
Peki siz bu tatlıyı beğendiniz mi Gülçin
şekilde krem şantisi
Hayır, beğenmedim.
Hanım?
gayet güzeldi ve siz sadece buz yiyorum dediniz.
Hayır ben... Ama buz yiyorum.
Anlamadım yani.
Kıyır kıyır ediyor ağzımda.
Yani bu tatlıya puan gelmeyecek mi sizden?
Tabii ki gelmeyecek. Ben burada
Ben sizi samimi bulmuyorum.
Neden tabii ki?
gerçek bir trileçe göremiyorum. Kaç süt kullandınız?
3 süt.
3 süt. Ha bir de 3 süt yani.
Evet.
Bu süt yok.
Evet, 3 süt kullandım.
<laughs> Emdi mi bu sütü, ne yaptı? Bana buraya süt gelmesi lazım.
Bilmiyorum.
Tabağımın sütlenmesi lazım.
Süt
Bakın tabağımda süt yok. Yani bu bildiğiniz kek.
Peki afiyet olsun Gülçin Hanım beğenmedi.
bildiğiniz kek değil o.
Teşekkür ederim. Beğenmedim.
Sema Hanım.
Üzgünüm, olmamış. Evet, katılıyorum. Çok kuru ve altı pişmemiş.
Altı nasıl pişmiş?
Bembeyaz. Bakın.
Tamam, beyaz olur zaten.
Kızarmaz mı ama altı?
Biraz daha kızardığı zaman da o zaman nasıl olur? Çok sert olur.
Ama hiç kızarmamış.
Böyle kek gibi düşünmeyin bunun altına.
Kıvam olarak bu şekilde olur. Hayır, evet.
Hmm.
Yani evet.
Pandispanya gibi.
Bir de frambuaz sosunu kendiniz mi yaptınız?
Pandispanya gibi olur. Kendim yaptım.
Hazır alıp böyle pişirdiniz.
Hazır alıp, evet.
Hazır alıp derken
Sosun tadı güzel ama
Yani dondurulmuş.
frambuazı aldı
Evet,
aha,
tane meyve
evet.
anladım.
olarak.
Meyve tane olarak aldı ama olmamış maalesef, çok kuru. Bir de bana laf etmiştiniz porsiyon için. Hepimizin gerçekten porsiyonları çok farklıydı. Özellikle Kadir Bey'inki tam böyle kenarı gelmişti. Ona dikkat edebilirdiniz.
Onun altını merak ediyorum ben.
Ne gibi?
Kek var mı onun altında? Ha, köşe
Evet, var.
Bana biraz pinti davranmış da neyse oraya ben geleceğim sonra.
kısmı.
Yani tad olarak asla trileçe değil mi?
Onu heyecanıma verin.
Değil kesinlikle.
Peki.
Valla ben tatlı olarak beğendim.
Afiyet olsun.
Ama
Sana sanki şekerli bir şey olsun da ne olursa olsun gibi.
bence de ya.
Hayır, tadı güzel ama kek kıvamı kötü, krem şantisi kötü ama ben beğendim yani.
Yani krem şantisi
Arkadaşlarım beğenmedi.
Kırmamak için beğendi.
yok, krem şantisi bence krem şantisi de güzel.
Yok, bunu beğendim.
Üzerindeki aroması da güzel.
Çok özür dilerim.
Bunu beğendim.
Kötü neyi var dedim bir daha say. Krem şanti kötü.
Şimdi keki
Keki kötü. Neyi beğendi?
Ne kaldı?
Frambuaz sosunu mu yedi?
tadı tuzu güzeldi. Tadı
Frambuaz var üstünde zaten. Kekte şeker var, krem şanti var. Tadının kötü olması mümkün değil. Ama sen bunu trileçe olarak sipariş etsen, eve gelse trileçe diye yer misin? Geri gönderir misin?
yerim.
Anladım.
Yani.
Afiyet olsun.
Mine abla yine sen puan vermek için mi acaba bu tatlıyı beğendim diyorsun? Geçen Rabia'nın yaptığı gibi.
Evet, evet, evet,
Bence de ana yemeğe de vereceğim dedi.
Çaresiz kaldı çünkü.
Pişmeyen ana yemeğe puan vereceğim dedi.
evet.
Beğenmedi ya hiçbir şey. Çaresiz kaldı.
Ama yok yani güzel yedim yani.
Ama bakın ben yine söylüyorum.
Hani yiyemeyeceğim iğrenç çok kötü bir
Ya
Siz de
tatlı değil
estağfurullah.
biliyorsunuz ki traliçe bir gün önceden yapılması gerekiyor
yani. Hani şimdi kalkıp da
Ben söyleyeceğim yorumumda.
ve bir gün sonradan evet buyurun.
Peki Rabia'dan alalım.
Olmamış. Neden olmamış? Traliçenin hamuru bu şekilde olmuyor. Biraz daha kabarması gerekiyor. Çünkü pandispanya hamurundan oluyor.
Kabarmıştı aslında da indi.
Neden indi söyleyeyim.
O
Büyük bir ihtimalle fırınızın altını açmayı unutmuşsunuz. Altı hiç kızarmamış.
yok, altı açıktı. Yok yok.
Yok hayır. Genelde ekstra bir 10 dakika altını sadece açsaydınız daha fazla kabaracaktı.
Özellikle de fanlı açtım ben.
Krem şantisi zaten hazır bir krem şanti. Güzel olmuş. Frambuazının lezzeti de güzel.
Ben bunu bekliyordum sizden.
Ama
Yani teşekkür ediyorum bu arada size. Yani frambuazı olmamış, yok buz yiyorum, yok.
Yani bakın burada bir emek var. Ben frambuazı alıp ya da hazır bir frambuaz kullanabilirdim. Ya da paketli bir frambuazı alıp suyla bitiştirip onu önünüze servis edebilirdim.
Yok, frambuazı güzel olmuş.
Ben frambuazı alıp onu işte krem şantiyle pardon nişastayla bitiştirip onu ocakta makineden çektim, süzgeçten süzdüm. Yani taneler ağzınıza, frambuaz taneleri ağzınıza gelmesin diye.
Uğur Bey,
Bir
özür
Bir de bir şey
saniye.
dilerim.
sormak istiyorum.
Hani ben hani bu yorumu bekliyorum sizden. Tamam, genel olarak evet.
Bu keki yaparken sarısını akını ayrı mı çırptınız?
Ayırdım, ayırdım evet. Ayrı çırptım, daha sonra bitiştirdim.
Uğur Bey niye bu kadar eziyet ettin canım arkadaşım?
Yani ya aslında şöyle Mine Hanım, ben
Krem şantiyi hazır alıyorsun. Bunu gidiyorsun illa yapacağım diyorsun.
ama krem şantiyi ben nasıl yapabilirim ki?
Olması gereken ama.
Ya biraz araştırsanız onu da bulurdunuz belki.
Yok, o kadar <laughs>
O kadar da değil yani.
Yumurtanın beyazıyla şekeri mi çırpması gerekiyordu?
yapamam da.
Kokudan oluyor yani küçük yumurta şeyleri aklarından.
<laughs> O kadar yapamam ama hani yorumunuz için, hani hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum size.
Hayır hayır yani.
Çünkü frambuaz hani
Keki sadece olmamış.
Hani o kadar uğraşmak.
Diğerleri olmuş.
evet.
Ama bir trileçe sadece frambuaz mı?
Keki hayır ama bakın olmuşu ve olmamışı söylüyorum ben.
Değil ama. <laughs>
Gülçin Hanım'dan son nokta.
Ben
Ama
Bir
yok, Gülçin Hanım da
Direktmen şöyle
traliçe sadece frambuazla.
zaten böyle bugün
yani.
şimdi hayır bu tatlı hiç güzel olmamış deyip kestirip atamam.
masada
Üstünde bir emek var.
Ama bir şey söyleyeceğim. Lütfen benimki.
var, evet. Ben onu duymak istiyorum yani.
Frambuazlı bir emek. Bak frambuazlı bir emek.
Evet, onu duymak istiyorum ben.
Adamı biraz mutlu edin yorumlarınızla.
Bunu
Ben çok beğendim Uğur Beyciğim.
Hayır hani ama gerçekten emek var Mine Hanım, izleyeceksiniz
Tadı da çok güzel.
ben trileçeyi çok seviyorum.
mesela.
İnşallah
Ben de çok seviyorum. Ve 3 sütten yaptım.
Allah nasip ederse size yapmayı düşünüyorum. Yapmayı derken menümde değil.
Hı hı. Ana yemekte ne var?
Menümde değil.
Ha.
Menümde değil. Hani menümde yoksa da ekstradan size sunmak istiyorum.
Tatlı olarak.
Evet.
Teşekkür ederiz. İnşallah gelince görürüz ama bu tatlıyı beğenmediniz.
İnşallah. Keki olmadı evet.
Peki.
Ama keki dediğim gibi yani normal bir kek gibi lütfen düşünmeyin.
Pandispanya olacak zaten. Ben asla düşünemem.
Pandispanya keki yani dibi, evet hani dibi hani esmer gibi beklediniz siz ama
Ben biliyorum fırının gerçekten altı hiç açılmamış gibi. Sadece üstü kabarmış gibi.
yok yok yok, normal ayarını da yaptım
Normal şartta altı
Olan oldu artık.
aslında.
açılmadığı zaman
Evet.
Afiyet olsun herkese.
kabarmıyor.
Evet Uğur Bey. Güne güzel başladık.
Teşekkür ederim. Ya ben yine güzelim aslında.
Mutfakta da iyi gittik. Biraz sofrada aksilikler oldu ama inşallah puanlar yüzünüzü güldürür.
Evet hani evet.
Bilmiyorum nasıl olacak.
İnşallah onları
Hazırsak puanlamaya gidiyoruz. Ben yorumumu yine röportajıma saklıyorum. Siz artık evde izlersiniz daha sonra.
teşekkür ederim. Tamam.
Evet, puanlamada görüşmek dileğiyle buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.